Savcı Ekin Hanım. Bizim ekibi tanıyorsunuz zaten.
Evet, bir kısmını. Nasılsın Engin müdürüm? Uzun zaman oldu.
İyiyim savcım. Teşekkürler. Siz?
Ben de iyiyim. İşler yoğun, bildiğiniz gibi.
Evet, oturalım.
Ne sakarım ya.
Tamam tamam. Bana bırak.
Sağ ol ya. Zahmet oldu.
Ne zahmeti canım.
Ee Engin, yine karşılaştık ha? Onca yıl sonra. Sürpriz oldu değil mi?
Yani biraz öyle oldu evet.
Evlenmişsin, tebrik ederim.
Sağ ol. Bir de oğlum var.
Hadi ya, ne güzel. Allah bağışlasın.
E senin de epey oldu sanırım.
Evleneli oldu evet. Çocuk yok daha. Yıllar ne tuhaf değil mi?
Öyle evet.
Neyse, nasıl olsa daha karşılaşacağız. Görüşürüz müdürüm.
Görüşürüz savcım.
Usta, hayırdır, siz tanışıyor musunuz?
Polis akademisinden önce bir ara hukuku denemiştim. Fakülteden tanıyorum. Ben bıraktım polis oldum. O da savcı olmuş işte.
Hep böyle gıcık mıydı?
Sanmıyorum. Yani birbirimizi görmeyeli neredeyse otuz sene oldu.
Keşke arayı iyi tutsaydın ya, işimizi kolaylaştırırdı.
Başak Hanım, birini mi bekliyorsunuz?
Hayır, bir telefon görüşmesi yapacaktım.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Kusura bakmayın, acelem var da biraz. Şey soracaktım. Soyadınız Balkan. Engin'le bir yakınlığınız var mı?
Engin? Eşim oluyor kendisi.
Tahmin etmiştim.
Tanıyor musunuz?
Sizin gibi güzel ve zeki bir kadınla evlenip mutlu olduğunu görmek güzel.
Tanıyorsunuz yani.
Uzun zamandır tanırım ve çok severim Engin'i.
Nereden tanıyorsunuz?
İyi günler Başak Hanım.
Savcı Ekin. Senden bahsetti. Seni ne kadar çok sevdiğinden bahsetti.
Ya Başak Allah aşkına sırası mı şimdi?
Canım, bak burada anlatmazsan evde anlatacaksın.
Ya neyi anlatacağım ki Allah aşkına? Çok eski bir arkadaşım işte.
Olabilir. Ben yine de dinlemek istiyorum. Her bir ayrıntısına kadar yani. Sen biraz düşün. Eve de geç kalma.